Derililer düşmana doğru hücum ediyorlar. Düşmanı kovalıyorlar daha doğrusu. Dört nala reisleriyle birlikte düşmanı kovalarken reis birdenbire atını durdur veriyor. Ne oldu diyorlar reis, bir şey mi oldu, neden durduk, düşmanı kovalıyorduk. Diyor ki çok hızlı geldik. Ruhumuz arkada kaldı. Biraz bekleyelim de ruhumuz bize kavuşsun. Ruhumuzu kaybettik. Habire öldürüyoruz yani. Acımadan baltayla herkesi kesiyoruz. Ruhumuzu kaybettik. Biraz sakinleşelim. İnsanlığımızı hatırlayalım. Biz insanız, insanız, hayvan değiliz. Hayvandan beterini yapıyoruz. Hayvan bile bir tane hayvan yakalar, öldürür, yer. Daha bir hafta kimseye karışmaz. Acıkıncaya kadar. Biz hayvandan beter olmuşuz. Sebepsiz yere öldürüyoruz. Ruhumuzu kaybetmişiz. Bekleyelim de ruhumuz bize kavuşsun. Biraz şöyle sakinleşelim de insanlığımızı hatırlayalım. Tekrar insanlığa avdet edelim. Tekrar insanlığa dönelim.